Bilgi Hazinesi kanalından hepinize merhaba. Bugün beş yüz matik süper altın otuza katla hazine haritası ve mega altın kazacağız. Yani mega altın ve çocuklar diyebiliriz. Yeni konsept getirdik. Bundan sonra benim para koleksiyonum vardı. Her seferinde farklı bir parayla kazacağız. Bu elimdeki İsveç parası bin dokuz yüz elli sekiz yılı. Bakalım ne kadar şans getirecek. Evet, sen neler demek istersin Mustafa?
Umarım bu antika paralar bize daha çok şans getirir. Çünkü izleyicilerimiz de biz kazırken merak duygusunu uzaktan hissettiğini ben buradan anlıyorum. Dediğim gibi inşallah bu antika paralar bize daha çok şans getirir ve izleyicilerimize daha güzel videolar çekmek için daha yeni ve özel videolarla karşınızda oluruz. Şimdiden iyi seyirler.
Evet, beş yüz matikle başlıyoruz. Hadi bakalım, bol şans. yirmi. İlk sıramız boş. İkinci sıraya geçelim. otuz, otuz, yirmi. Tüh, otuzu kaçırdık. yirmi, otuz. Yine ikinci sıramız da boş. on, on ve on lira, evet. Boş geçmedik ilk. Şans olsun bakalım, ilk on lirayla başladık. Diğer beş yüz mat Diğer beş yüz maddeye geçelim.
Şimdi sırada
on, elli, yirmi. beş yüz, elli, elli, on, otuz, elli, beş yüz, beş yüz otuz, otuz, elli, beş yüz. Evet, bu boş. Bu kartımız boş. Şimdi süper altına geçelim. Hadi bakalım.
inşallah şans yüzümüze güler bu kısımda.
otuz, altmış, yüz yirmi, üç yüz, farklı çıktı. yüz yirmi. yüz yirmi liramız geldi. Evet. Harika.
Şanslıyız.
yüz yirmi liramız geldi. Bakalım bonuslarda da var mı? Bonuslarda yok. yüz yirmi, yüz otuz liramız oldu. Evet, çok güzel gidiyoruz.
Başlangıç için iyi sayılır bence.
Şimdi de otuza katla. Hadi bakalım. Şanslı numaralarımız kırk sekiz, yirmi yedi, on dört, kırk dokuz ve otuz sekiz. otuz yedimiz yok. otuz beş yok. bir yok. kırk yok. otuz dört yok. yirmi beş yok.
Hadi.
altı yok.
Güzel bir şey çıksın.
yirmi üç yok. otuz üç yok. yirmi iki yok. otuz altı yok. kırk yedi yok. Bakalım bonuslarımızda bir şeyler var mı? Yüzük. Elmas. Evet, bu, bu kartımız boş çıktı. Hazine haritasına geçelim. Mega altını sona saklayalım.
Hadi bakalım hazinede güzel bir şey çıksın.
E dört.
F altı, D beş. Yalnız kazımamam lazım. Biraz karışık bu. B bir. F dört. Kayıp mı geliyor? iki yüz T L. Son bir kaldı.
Hadi.
B üç.
Güzel bir şey inşallah.
F beş. Bakalım. Burası da boş. B dört. Boş. F bir. Boş. E iki. E üç. Boş. A beş. Köpek balığının kafası geldi. A altı. C iki. E bir. C bir. C beş. Köpek balığına bir kaldı. Evet. on bin T L mi acaba?
Hadi inşallah.
D iki.
Bu güzel ikramiye bu video için çok iyi olur.
D bir. bir milyona da bir kaldı ama sanmıyorum, zor o. D üç.
Vallahi hiç belli olmaz.
D üç yok. E beş.
An, aniden parlayabilir.
C altı. Evet, bu boş, bu da maalesef.
Az farklı gayet iyiydi aslında.
Ve geldik mega altına.
Bakalım mega attı.
İlk defa kazacağım mega altını.
Güzel altınlar versin bize.
Şans, şanslı numaralarımız dört, on dokuz, yirmi dört, on sekiz, altı ve yirmi beş. Hadi bakalım. on yedimiz yok. on sekiz var. otuz yok. yirmi altı yok. yirmi beş var. on beş yok. yirmi beş var. yirmi dokuzumuz yok. on yok. üç yok. on bir yok. bir yok. on dört yok. Peki gitmiyoruz. dokuz tüh on dokuz var. yirmi iki yok. yirmi üç, yirmi dört var. yirmi sekiz, on sekiz var. yirmi bir yok. yirmi yok. beş, dört var. sekiz yok. iki yok. on altı yok. Bakalım bonuslara bakalım.
Haydi.
Bonuslar iki bin boş, bin boş, beş yüz boş ve iki yüz. Bu kart boş çıktı maalesef. Sağlık olsun.
Yine de güzel şeyler çıkardık bence.
iki yüz liralık kombinde evet yüz otuz lirayla biraz zarar ettik ama bir dahakine artık belki bir dahakine kar ederiz. Bize destek olmak için abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için emek veriyoruz. Herkese iyi günler. Diğer videolarda görüşmek üzere.